Ben bir keresinde sana beni babaannem büyüttü demiştim ya.
Evet.
Aslında babam hayattaydı. Ya küçükken beni bırakıp gitmiş. O yüzden babaannem büyüttü beni. 8 yaşında filanım. Böyle bir gün babam uyandırdı beni. Önlüğümü giydirdi. Okul da yakındı biliyor musun? Her sabah beraber yürürdük. Yine her zamanki gibi beraber yürüdük. Okulun kapısına geldik. Bıraktı beni okulun kapısında. Sonra gidiş o gidiş.
Ne yaşandıysa yaşandı. Elimde sadece anılar kaldı.
Ama şimdi gelse dese ki, oğlum dese, oğlum ben bir hata yaptım. Ben yaptım, sen yapma dese. Babayla oğul arasında küslük olmaz dese. Gerçekten de olmaz be Kainat. Babayla oğul arasında, babayla kız arasında küslük olmaz ki. Ya tamam bırakmış olabilir beni. Olsun. Ne olursa olsun o benim babam. Belki korktu. Belki tek başıma yetiştiremem, büyütemem bu çocuğu dedi. Belki parası pulu yoktu. Belki de başka bir şey. Herhangi bir şey. Ama ben olsam gider sarılırdım ya. Gider konuşurdum. Sonuçta anne baba sevgisinin yerini hiçbir şey tutmuyor.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun?